Pişmansın değil mi çocuğum? Bir daha olsa yapmazsın değil mi? Hadi özür dile arkadaşlarından. Oku.
Yo, pişman falan değilim. Bir daha olsa bir daha yaparım.
Hocam styling anlayışınıza bir yön vermeniz lazım. Şu makosenlerden, lakabınızın rengindeki iğrenç takım elbisenizden bir kurtulun lütfen ya. Ayrıca özür mözür de dilemiyorum. İğrenç bir ego tatmini.
Yaptıklarımdan pişman mıyım? Bir daha olsa yapar mıyım? Evet ya, yine yaparım. Ben buyum.
Hiç pişman değilim. Bir daha olsa bir daha yaparım. Ve bunun için de kendimle gurur duyuyorum. Teşekkür ederim.
Siktirin gidin. Özür mözür dilemiyorum.